Merhaba Gebze T V izleyicileri. Bugün halka mutlu olup olmadıklarını ve geçinebilip geçinemediklerini soracağız.
Telefon kaç para? Telefon kaç para? Ev kurdan aldım yüz elli yüz elli taksitle.
Bundan on yıl önce bak bundan on bak bundan on yıl önce senin
Dünya uzaya gidiyor, biz de hala telefonun peşine düşmüşüz. Dünya.
Mutlu musunuz?
Mutlu değilim. Engelliyim. yüzde kırk dört raporum var. İşsizim. İlkokul mezunu olduğum için iş sahibi olamıyorum. Gereken yerlere, her yere başvuru yaptım ama hiçbir sonuç alamadım. Zonguldak'tan e, Kocaeli Gebze'ye geldim. İş için geldim ama burada da iş imkanı bulamadım. Şu anda çaresizim yani. Yetkililerden e, ben para istemiyorum. Sadece iş istiyorum.
Pek mutlu değilim bu aralar. Çünkü şu an yirmi beş yaşındayım. Kasım ayında yirmi altı yaşıma gireceğim. Ama düzgün bir işim yok. Ben halkla ilişkiler okudum Konya'da. Hani bölümümü de seviyordum, okulumu falan, ama şu an kendi bölümümden iş de bulamıyorum. O yüzden pek mutlu değilim açıkçası.
Emekli maaşlarımız düşük. Geçinemiyoruz. Verdiği asgari ücret bile alamıyoruz. iki bin beş yüz lira para alıyoruz. Asgari ücret iki bin sekiz yüz lira, biz onu da alamıyoruz. Hayat şartları günden güne yoğunlaşıyor. Her sabah akşam zam geliyor. Vatandaş çok zor durumda. Onun için geçinmemiz çok zor. Bunun için devletimizden bir beklenti bekliyoruz ama acaba ne verir ne vermez onu da bilemiyoruz tabii ki. Sayın Cumhurbaşkanımıza sesleniyor, bu emeklilerin durumuna bir el atmış olsa çok iyi olacak.
Evet, mutluyum. Mutlu olmamak için bir sebep yok. Ne güzel dünyada yaşıyoruz. Bir de cennetten bir köşe olan Türkiye'de yaşıyoruz. Onun için çok mutluyuz.
Peki Türkiye şartlarında şu an geçinebiliyor musunuz?
Geçinmek insanın biraz da eline bağlıdır. Yani kendisine bağlıdır. Geçiniyoruz tabii ki. Boş masraflar yapıyor insanlar. Ee, kendi geçimlerini zora sokuyorlar.
Türkiye'deki ekonomiden memnun musunuz şu an?
Memnunum. Memnun olmayacak bir şey yok. İşte dün ben Karadeniz'den geldim. Ee, dünyadaki bu kadar sıkıntılara nazaran e, Türkiye'de hiçbir yatırım durmuyor. Hala devam ediyor yatırımlar. Yani ne yapılması gerekiyorsa onu yapıyor bu hükümet. Ben ülkemin daha e, güçlü olmasını isterim. Benden daha güçlü olmasını isterim. Yani halktan daha ziyade ülkemin daha güçlü olmasını istediğim için yeterli benim için şu anda asgari ücret ya da emekli, emekliyim ben bu arada.
Peki sizce asgari ücretle iki çocuklu bir aile geçinebilir mi şu an?
Geçinmesine bağlı. Kirası yoksa geçinebilir. Mesela trafiğe çıkıyoruz, e, trafik kilitleniyor. Her kişinin altında. Benim mesela üç tane aracım var. Çok gelirim yok ama oğlumun arabası var, benim arabam var. Öbür oğlumun da araba. Aslında gereksiz bir araba bile yeterli bizim için. bin yüz lira e, emekli aylığı alıyorum. Ufak tefek ek gelirimiz de var. Yeterli oluyor yani. Genelde insanlar harcamalarına bakarım, telefonlarına bakarım. Yani öyle yani sen
Sen niye yapmıyorsun?
Nasıl ben yapıyorum? Gerekirse ben kağıtta topluyorum.
E nereden uçuyor? Ekonomi bitmiş, sen daha konuşuyorsun.
E, e, hiç bitmedi hemşerim.
Yemin eder misin?
Yemin ederim etmem. Bunun yeminle alakası ne hemşerim?
Yemin ediyorum ben ekonomi bitmiş.
Sen yeminle alakası ne bunun?
E niye alakası sallıyorsun?
Ne ekonomisi bitmesi? Giderim ben çalışkan adamım. Giderim gerekirse çöpten kağıt toplarım, gene geçim yaparım.
Sallama dayıcım, sallama.
Çobanlık da yaparım, hepsini yaparım. Telefon, telefon.
Ya bırak telefonu, bırak telefonu bırak.
Bu kaç lira bilmiyorum ama bu telefon bir, bir liralıksa da benim işimi görür.
Ya o hikaye yap. Ya insanları ondan kandırmayın, kandır, yalan konuşma.
Bir liralıksa da benim işimi görür bu. Bir liraysa, bin liralıksa benim işimi görür. Ama kusura bakma çıkaracak.
Adama bir telefonu çok görüyorsun.
on altı bin liraya aldım bu telefonu diyecek. Kredi kartıyla gidip telefonu alacak.
Ülke bitmiş.
Ya kardeşim asgari ücret kaç para?
Ekonomi
Ha, yayınlayamazsın.
Mazot kaç para bugün? Çık bakayım.
Yayınlayamazsın.
Domates kaç para?
Bunu yayınlayamazsın.
Yazın ortasında yedi buçuk liraya domates yendi.
O da gene bizim kabahatimiz. Git seçme, seçme, seçtirme.
Kimin kabahati?
Allah'ıma şükürler olsun geçiniyoruz. AK Parti'yi Allah başımızdan eksik etmesin. Amin. Allah AK Parti'yi Allah başımızdan eksik etmesin.
Allah seni de bildiği gibi yapsın.
Aynen inşallah inşallah.
Vallahi gerçekten. Ya gel.
A, vallahi çarşılar adam dolu, alışveriş ediyorlar. Nasıl arsızsız?
Aç aç neyine ne?
Ne aç Allah.
Kaç para şey?
AK Parti olmasın siz açlıktan öleceksiniz.
Kumanya geldi mi kumanya?
Doğru diyorsun. Kapına kumanya geliyor.
Vallahi hiç de bilene.
Kumanya gidiyor, kumanya aç aç.
C H P kim? AK Parti'nin neyini su dökemez ya.
E neyini veriyor ya? Her şeye doğalgaza zam, elektriğe zam, suya zam.
Ne yapsın adam, ne yapsın adam?
Nasıl ne yapsınlar ya?
Çalışıyor, ben çalışıyorum, geçinemiyoruz. Bak, bir şey diyeceğim.
Dört yaşındaki kızımı kreşe zor gönderdim.
Şu telefon kaç para? Telefon kaç para?
Ev kurdan aldım yüz elli yüz elli taksitle.
Ya sus Allah aşkına.
Telefonu da AK Parti veriyormuş, oradan almış.
Bak Twitter, bak Twitter. Vallahi AK Partiliyim, gurur duyuyorum.
Ha ha, onu da AK Parti veriyormuş, oradan almış.
Gurur duyuyorum. AK Partili olmasın. Gurur duyuyorum. AK Partili olmasın açızdan gebersin.
Ağlamıyorsun. Ha ben ben üç dört milyon maaş alayım. Ben ağlıyorum, sen ağlamıyorsun.
Sürünsün.
Ben bir garibi ben.
Biraz sürünsün böyle insanlar ya.
Evim var, bilmem neyim var. Ben sürünü, bunların hepsi sürü.
Vallahi billahi ya. Zihniyete bakar mısın ya?
Bunların hepsi mağdur çocuklar. Hiçbirisi okula gidemiyor bak.
Ya bir haftadır Gops'ta iş arıyorum ya.
Ha.
Ayaklarıma kara sular indi.
Toplasın bunları.
Gene diyor ki AK Parti.
Hiçbir şey de alamıyorsun.
Ulan ne veriyor? İşkur'a gittim hep kapalı kapalı. Bu şekilde oturuyorlar böyle. E biz neredeyiz?
Telefona takmış. Aha telefona.
Bizim okuyanlarımız nerede?
Gözden girsin telefona. Aha telefon. Aha telefon. Ha gözden girsin. Telefonu konuşuyor. Dünya uzaya gidiyor. Biz de hala telefonun peşine düşmüşüz. Dünya. Dünya uzaya gidiyor be. Ayıp ya. He, utanmıyorlar. Bu çocuklar parklarda yatıyor. Hiç onu diyen yok. Değil mi? Benim çocuklarım biri ekonomi, biri kimya mühendisi işe giremiyor. Aç geziyorlar. Ha bunları ben almasam açtılar. Benim emekli maaşım olmasın. Ha.
İşte dengesiz.
Benim paramla geziyor. Ne alkışlıyorsunuz ya? Benim paramla yaşıyor. Dün markete gitti bin yirmi lira market parası veriyor. Diyor uygun. Ne uygunu ya?
Neresi uygun ya? Tabii uygun.
Ben bin lira zaten maaş alıyor millet uygun. Bir sefere maaş alacak.
Ha.
Ya bir yağ olmuş yetmiş bin lira, yetmiş yetmiş.
Ya sen ne konuşuyorsun kızım ya, günah ya. Bu insanlar mağdur. Siz göndereceksiniz.
Eğer ileride üniversitede düzgün yurtlarınız olmasını istiyorsanız, güzel bir eğitim istiyorsanız sizler göndereceksiniz. Böyle Allah Allah diyerek değil. Allah hepimizde.
Ha.
Öyle bir şey yok.
Lira param yok, telefonum da yok. Bir tek bununla gezebiliyorum. Gezdiğim yerlerde anca böyle boş boş yürüyorum. Vallahi bıktık ya, her şeye zam zam zam, yeter bu kadar.
Okusun. Bak nerede yazılmış bu ceza bana.
Ne yaptın da ceza yedin dayı?
Ben yetmiş yaşında adamım.
He.
Ben Karam, Karamürsel'de ne arayacağım iki tekerlek motorla be?
Abi. Git
Olur.
Dayı ya boş boşa ceza yazmışlar dayı ya, adaletsizlik.
belediyedeki
Şunu iyice al da. Bak
Ver abi.
Göster dayı kameralara, göster.
Karamürsel'de. Ben yetmiş yaşında iki tekerlekle nasıl gideceğim oraya ben? İki tekerlekle Karamürsel'e nasıl gideyim? Motorlu bisiklet.
Kanka ne yapıyorsun sen bana ya?
Bir sessiz ses.
Görülmemiş bir şey ya. Sorma ver parası, sorma ver parası. Yani gel bizim gibi yaşlara adam düştük hırsızlar peşimize.
Abi git hakkını ara.
Nereye arayacaksın, nereye arayacaksın? Mecbur ödeyeceğim bunu.
Nasıl mecbur ödeyeceksin ya?
Gittim trafiğe, mecbur ödeyeceksin diyor.
Ne işin var o zaman?
Ya görülmemiş bir şey, bilmiyorum. Bunlar hepten azdı. Bundan sonra Allah bunlara su vermesin kimse. Y- yaktılar milleti. Bak, bak çocuklarımız bir İzmit'te bir tanesi, bir tanesi Adapazarı'da beş milyon kira istiyorlar. Nasıl okuyacak bu üniversite bu kişiler? Ne yapacağız biz, ne yapacağız, nereye gideceğiz? Bir de parklarda yaptığı için, bir de parklarda yaptığı için jopluyorlar polisler. Bir de içeri alıyorlar. Bu, bu nereye yakışır bu? Nereye kadar gider bu? Bilmiyorum. Benim söyleyeceğim bu kadar. Allah hayırlı bir kişiler versin bu ülkeye.
Amin amin. Amin, bravo.
Ben ben şimdi lojistikte çalışıyorum mesela.
Beyler bir sessiz, bir sessiz.
Aşı olmadığım için e, aşı olmadığım için lojistiğe giremedim. E, bugün gittim, P C R testi verdim.
Hayırlı işler size.
Şu P C R testlerini kaldırsınlar.
Allah hayırlı bir kişiler versin.
Tamam dayı, hadi güle güle. Şu P C R testlerini kaldırsınlar. Çünkü e, ağzımıza kılıç gibi sopa sokup oradan da çıkartıp burnumuza sokuyorlar. Ağzımdan kan geldi. Benim e, şu anda ağzım enfeksiyon yapabilir. Yani Rusya e, kandan P C R testi yaparken e, antikor testi, testi bizde böyle bir saçma bir test e, cihaz uygulaması var. Bunun kaldırılması gerekiyor kesinlikle. Bunu özellikle paylaşın.
Yani ben her hafta işimden ayrılıp da gelip burada boğazıma kılıç sokturamam.
Bu hükümet gelmeden önce sizi kaçtı? Yüzde kırk yedi. Şimdi kaç lan? Nereden bileceksin? Sen benim gibi sanayi kuyruğuna, e, gaz kuyruğuna, benzin kuyruğuna girseydin bilirdin.
Biz de girdik dayı. Gaz altı lira oldu dayı, biz de girdik. Zam gelecek diye saatler öncesinde.
Lan oğlum yoktu. on altı lira versen de yoktu. Yok, yok.
Dayı şimdi de yok olmuş. Gaz altı lira, benzin yedi lira abi, ne farkı kaldı?
Aa şimdi İngil İngiltere, beni dinle, İngiltere'de yok ya. Yok şimdi de.
E tamam dayı, onlarda medeniyet var dayı, böyle konuşma şekli.
O zaman o zaman da yoktu, yok. Onlardan bu komünisttir, buna inanmayın siz. Bu komünist, bu böyle geldi böyle gider.
E, dayı, dayı kafamıza çay atıyorlar dayı, neyine inanmayak?
Bunu yaşayan bilir, okuyan bilmez. He?
Kimsin o?
Dayı milletin kafasına çay atıyor adam.
Ne yapacağız?
Milletin kafasına çay atıyor adam dayı.
Ya atsın. Daha ne? Eskiden zaten yoktu.
Ee, son sınıf öğrencisiyim. beş yıldır oradayım. Ee, rahat bir şekilde geçinebiliyor muyum? Evet, geçinebiliyorum. Ancak şöyle bir durum var. Ee, her hayal ettiğimiz şeye ulaşabiliyor muyuz? Ulaşamıyoruz. Tabii ki buradaki gençler bunun kıymetini bilmiyorlar. Ama e, abi tabii ki de çok zor zamanlardan geçtiği için bunun da kıymetini biliyor. Bir şeyler almak istiyorsanız önce çalışmanız gerekiyor.
Bence de abi. Çalışmayınca olmuyor.
Bu, bu ülkeye hiçbir şey vermeden alamazsınız. Amerika'ya gidin, size kötü gibi geliyor burası ama Amerika'ya gittiğiniz zaman vurulacağınız aşı bile, bakın Covid'den bahsetmiyorum. Benim akrabalarım Amerika'da. Amerika'ya gittiğiniz zaman bir grip ilacını bile ilaç parayla alıyorsunuz orada. Amerika'da ücretsiz sağlık hizmeti yok. Evet güzel, dolarla para kazanıyorsunuz ancak her ödediğiniz şeye dolarla para veriyorsunuz.
Ama orada hayat var.
Hayat var, karı var, kız var, evet gece hayatı var, alkol beş dolar, her şeyin ben de farkındayım.
Millet parayla yüzüyor ama. Biz de burada açlıktan sürünüyoruz.
Ancak gitmek istiyorsanız gidin, durmayın. Siz gitmek istiyorsanız zaten bu ülkeye bir faydanız olmaz.
Kötü, kötülüyorlar ya. C H P H D P tutuyor.
Kolay gelsin.
Meral Akşener H D P'ci zaten. Yarın onlar gelsin var ya, camilerimiz hep kapanacak. Müslümanlık kalmayacak. C H P'de Meral Akşener de C zaten H D P'li. Ama AK Parti'yi arayacaklar kızım. Bizim zamanımızda yaşamış olsaydın arardın. Biz sırayla ekmek alıyorduk, ekmek. Pirince sırayla giriyorduk kızım. Hastanelere bedava giriyorsun. Her şeye bedava giriyorsun kızım.
Kaç lira ödüyorsun?
Ya alacak. Oğlum onlar esnaf. Tamam çalsın. Onlar esnafçılar yapıyor. Başbakan demiyor ki size zam yapın diye. Vallahi şu an var ya, gidin her taraf restoranlar var ya, adam dola.
Yok ki, üretim yok ki abla. Üretim yok ki abla.
Ne acıymış, ne acıymış ya.
Aç, açız demiyoruz, alamıyoruz diyoruz abla.
Ha. Alıyorlar. Hiç kusura bakmayın, C H P gelsin başa göreceksiniz. Arayacaksınız bu günleri.
Görelim abla, tamam.
Bu günleri arayacaksınız.
Abla.
AK Partili olanlar el çırpsın.
Bak bundan bak. Abla.
Ama C H P'li olanlar görecek, görecek.
Abla bunlar bak bundan on yıl önce bak bundan on bak bundan on yıl önce senin şu an altmış liraya aldığın piril ya da şey yağ önceden on liraydı on beş liraydı yani.
on yıl önce. Oğlum aynen o zaman al alıyordum. Ben de çalışıyordum. sekiz yüz milyon alıyordum.
Tamam.
Şimdi üç milyar alıyorsun.
Abla şu an ama o zaman alım gücün daha fazlaydı. O zaman alım gücün.
Ama her şey zamlanıyor.
Abla tamam bak.
Abla.
Şimdi hayır bak şimdi. Bak tamam her şey zamlanıyor.
Tamam oğlum bak.
Abla bakar mısın?
Gelsin C H P ile Meral Meral Akşener otursun da kocasına yemek yapsın.
Abla bakar mısın?
Gelsin biraz da onlar bizi o zaman
ondan başbakanlık olmaz. O kim ki başbakan?
Abla, Şimdi her şey zam geldi diyorsun değil mi?
Ben başbakan yapamam ya.
Abla.
Abla cinsiyetçilik adam gibi insan, kadın gibi kadın.
Abla,
ama Meral Akşener kim ya?
Abla şimdi her şeye zam geldi diyorsun değil mi?
Gelsin.
Da hayır her şeye zam geldi diyorsun değil mi?
Hangi telefonu kullanıyorsun oğlum?
Sen hangi telefonu kullanıyorsun abla? Sen
Abla, abla bak telefonları. Biz sekiz yüz milyon aldım.
Abla bendeki de bin lira. Abla bendeki de bin lira. Bendeki de bin lira.
Helal olsun teyze.
Hadi. Tayyip Erdoğan. İşte yok. Eee A K P'yi kötülemeyin. Şey yapmayın. Kötülemek açısından değil ama kötü yani yönetim olarak kötüyüz. Aynen öyle. Doğru ya da şey dürüst olan insanlar genel olarak kötü olarak algılanıyor. Ülkede cidden ekonomi olarak harbiden kötüyüz. Çünkü nasıl desem önceden asgari ücreti ya da şeyimiz dışarı, dışarı çıktığımızda en azından gezip dolaşabiliyorduk ama şu an öyle bir imkan yok. Zemleri zamlandı. Ülke cidden bayağı kötü durumda şu an. Diyorlar işte yok iki bin yirmi üçte ayaklanacağız, şaha kalkacağız ama o şaha biz bir inşallah görürüz ya da ne bileyim herhangi bir şey burada öğret doktor olmak yerine diyor dışarıda şeyci olayım, e, bulaşıkçı olayım ya da dışarıda işte çalışayım. Çünkü çünkü imkanlar onlara ya imkanlar imkanlarımız kötü. Türk gençlerimiz ruh sağlığı bozuluyor. Ben artık şeyi düşünmekten gına geldi. Ee, işte büyüyünce ne olacak? Geliş, e, bundan on yıl sonra nasıl, hangi durumda? Aynen gelecek kaygısı. Bundan on yıl sonra hangi durumda olacağız? Nasıl olacağız? Ülkenin durumu hali nasıl olacak? Bunu düşünmekten artık şey oldum yani. Kötü oldum. Şu an üniversite okuyorum. Üniversite okumaktan da onunla onunla bile kararsızım. Çünkü üniversite okuduktan sonra herhangi bir işe girdiğimde bana istediğim, verdiğim emeğin karşılığını veremiyorlar.
De dinliyorum. Arkadaşlar çok güzel konuşuyorlar. Memleketi bu hale getirenler utansın. Kim olursa olsun burada sesleniyorum. Güzel ülkemizi bu hale getiren bu gençler, pırıl pırıl gençleri şu anda hepimiz acız. Yani doğru söylemiyorlar. Hepimiz şu anda acız. Ekmek peşindeyiz. Ekmek bulamıyoruz. Türkiye bu duruma gelecek bir ülke midir acaba? Bir ülke miydi acaba? Türkiye dört mevsimi yaşayan bir ülkedir. Ama yönetim, gel gör ki yönetim Türkiye'yi bitirdi bitirdi. Acız acız ekmek istiyoruz acız.
Artık yeter yani, yirmi senedir gerçekten paslandı. Gerçekten yani. Abi herkesin psikolojisi alt üst oldu ya gerçekten. Yani önümüzü göremiyoruz. Ben şu anda yirmi sekiz yaşında insanım ama ya ben düşünüyorum, düşünsenize. yetmiş yaşındaki adam bana diyor ki otuz beş yaşındaki bir insanın evi arabası olması lazım kötü ihtimal. E kardeşim evi arabayı bırak bir kenara. Ya ekmeğimiz yok yani.
Hani onun için gitsin yani, gerçekten gitsin.
Bütün okuyan öğrencilere gidip diyebilirsiniz. Bu ülkeden umudunuz var mı? Gelecekten ümidiniz var mı? Yani kişiden en, en fazla iki üç kişiden çıkar. Onların da ailesi zengindir ya da devletle bir bağı vardır. Onun dışında hiçbir gencin şu an geleceğe dair bir ümidi yok ve herkesin Avrupa'ya gitme hayali var.
Hayalimiz yok. Hayaller bitti artık. Hayalimiz tamamen bitti bizim gençler olarak. Benim söylemek istediklerim bu kadar. Ekonomi bitti. Lütfen iktidar değişsin, sistem değişsin, eğitim değişsin.
Genç bir anneyim. E, tek maaşla, memur maaşıyla geçinemiyoruz. Her şeye zam geldi. E, biraz ekonominin bu bapta düzelmesini istiyoruz. Ama Türkiye olarak e, savunma sanayine yapılan yatırımları doğru buluyorum. Hükümet değişse de inşallah bu politikalar değişmez. Çünkü eskiden binde bir oranında olan savunma ihracatımız şu anda dünyada yüzde ikiye yükseldi. O yüzden Teknofest'i yapanları, TÜBİTAK çalışanlarını ve genç bilim adamlarını takdir ediyorum. Gençleri aylak aylak gezmeye değil, laboratuvarlara, çalışmalara bekliyorum. Ee, ben şu an üçüncü üniversitemi okuyorum. Okumanın yaşı yok, öğrenmenin yaşı yok. Yani gençler bir şey isyan etmek yerine bence birazcık çabalamalılar.
Bahsetmek istiyoruz. Ekonomi kötü. Yani benim bu hükümetin desteklediğim şeyleri de var, desteklemediğim şeyleri de var. Desteklediğim şeylerine gelecek olursak, yani az önce ablamız da bahsetti, savunma sanayi yaptığı yatırımı destekliyorum. Yani bu silah teknolojisi olsun, askeri teknolojisi olsun, bunları destekliyorum. Ama ekonomi konusunda hiçbir şeye kesinlikle katılmıyorum. Yani asgari ücret çok düşük. Bunları kabul ediyorum. Ama yani şöyle, tarihle ilgilendiğimden biliyorum. Bu ülkede yani nasıl diyeyim, dürüst konuşan insanları ya kürsüden indiriyorlar ya da canına kıyıyorlar. doksanlarda mesela nasıl diyeyim? Muhsin Yazıcıoğlu vardı rahmetli Muhsin Başkan. Adam konuştu, doğruları söyledi, uçakla eli suikast yaptılar. Necmettin Erbakan vardı, darbeyle başları indirdiler. Adam halbuki yani şu an o başa gelseydi çok güzel de kalkındırabilirdi ülkeyi. Hatta Erdoğan'a oy vermeyin diye zamanda bizzat da konuşmaları var. Osman Pamukoğlu vardı, efsane komutan diye geçerdi. Adam doğruları aykırdı bir gün, ne yaptı? Partiyi kapatmak zorunda kaldı adam. İndi. Yani ben C H P'nin de İYİ Parti'nin de AK Parti'nin ben dürüst davrandığını düşünmüyorum. Yani benim bir görüşüm de yok. Ben vatandan milletten yanayım.
Şöyle, ben de aynı zamanda AK Parti, işte Milli Parti falan hiçbirinden yana değilim. Sadece sadece e, öğrencinin, e, tarımın, işte bu tarz şeylerin yanında olsunlar, desteklesinler. Mesela bir şey için ses çıkartmaya çalışıyoruz ama duyan yok. Yani konuşuyoruz, o kadar bağırıyoruz ama sanki herkesin kulakları tıkalı, kimse dinlemiyor. Daha demin bir abla telefonunu çıkar dedi. Sıkıntı bu telefonu almak değil zaten. Sıkıntı yani burada bu telefonu aşırı yüksek birim fiyatı almak. Dış ülkede bunu almak için bir hafta çalışıyorsun ama burada bir ayını iki ayını heba etmen gerekiyor. Sıkıntı zaten burada.
Ee, şeyden bahsediyoruz. Adalet yok bu dünyada. Her gün kadın cinayetleri. Her gün hırsızlık. Ama ama herkesi serbest bırakıyorlar. Hırsızları da hırsızlık yapıyor. Soruşturmasını yaptıktan sonra hemen serbest bırakıyorlar. Olmaması lazım. Adaletin olmadığı bir dünyada yaşıyoruz, ülkede yaşıyoruz.
Hani burada abilerim var, dayılarım var, kardeşlerim var benle yaşıt. Çoğu zaten benle yaşıt. Ama ben şeyi doğru bulmuyorum. Hani burada siyaset konuşulacak yaşta yüzde doksan beşimiz değil. Ben de dahil.
Yani öyle bir durumdayız ki gençler bile siyaset konuşuyor. Öyle bir durumdayız ki gençler bile siyaset konuşuyor. O kadar.
Öyle bir şey de var mesela Mustafa Kemal Atatürk'ün de bir sözü var. Hani siyasetten konuşuluyorsa bilmiyorum şu anda. Ben bu arada konuşacağım. Tek bildiğim şey hiçbir şey bilmediğim.
Buradaki millet aç. Aç olan kim? Herkes aç abi. Kim aç? Ya Nasıl kim aç? bir tane aç olan buradan göster bana. Göster. Herkes aç ya. Şu, şu Kim aç? Kim? çay ocağına bak, şu Kim aç? Kim? çay ocağına git abi Bu zamanda bak. kim aç? Yalan söylüyor. Kim söylüyorsa yalan söylüyor. Gençler ne içiyorsunuz ya? Ne bak bak ben ben Ne kaç para var cebinizde ya? Kaç para var ya ne bırak o cebinizde? parayı ayağını bırak ya. Ya ben Ne ne para var ben cebinizde?
Şey diyeceğim. Sizin kendi milletvekiliniz, pardon pardon bir dakika.
seksen on iki Eylül darbesinin askeriyim ben. Ben ne açlıklar gördüm, ne susuzluklar gördüm. Ne gördün abi? Şimdi sıfırlı arabalar var, ceplerinde para var, evler lüküs.
Borç hep. Hocam sizin kendi milletvekili iki milyon insana açlık sınırı altında olduğu için yardım ediyoruz demediler mi?
Ne ya, bırakın ya. Evet.
Dediler. Şimdi kim aç? Niye soru soruluyor?
Kim aç, kim aç?
Bak senin kendi milletvekilin diyor ki iki milyon insana, hane insanına.
Ya bırakın ya bu yalanları ya.
Bakın ay provokatör değil ya.
Provokatörlüğü bırakın ya. Ya niye? Hep provokatörlük yapıyorsunuz ya.
Sizin kendi milletvekiliniz bunu söylemedi mi?
Ya? Ya Allah aşkına bugüne kadar bir tane adam aç söyle bakın ya.
Ya
Devlet Git şuraya ya. pandemi dolayısıyla adam her eve evine kadar para götürdü ya.
Doğru Bak tamam, lafını unutma.
Sigorta bedava, yolculuk bedava, otobüs bedava, hastane.
Dayı, dayı lafını unutma. Dayı lafını unutma bak.
Ne diyorsunuz siz ya?
Dayı lafını unutma, lafını unutma. Bir dakika gençler, gençler bir dakika bir dakika.
Ne diyorsunuz ya?
Pan dayı, dayı bak bizde.
Siz ne yetiştiniz ya? Açlığı görmediniz, susuzluğu görmediniz ya.
Dayı bak bağırmanın anlamı yok.
Hepiniz diyorsunuz ki aç.
Pandemide.
Provokatör. Yaşın kaç senin? Yaşın kaç? Senin yaşındaki paraya bak hele.
Tamam.
Yaşın yok senin.
Ne olmuş telefon abi?
Benim kadar açlığı susuzluğu görmedin sen.
Telefona ne olmuş abi? Abi üç yüz telefon. Ne olmuş telefona?
Ne okuyayım? Yalan söylüyorsunuz.
Ne olmuş telefona?
Harçlık yok. Hep adam harçlık veriyor. Adam şey veriyor. Her şey veriyor öğrencilere ya.
Tamam.
Öğrenciler okuyamıyor.
Nasıl okuyamıyor ya?
Bir dakika. Bir dakika.
Para yok, ev yok, alamıyorlar.
Sen okuyor musun?
Okumuyorum.
Okumuyorsun o zaman ne provokatörlük
Okumuyorum, ben kendim için konuşmuyorum.
Pandemide ne yardım etti abi?
yapıyorsun?
Devletin suçu ne?
Pandemide ne yardım etti?
Devletin ne suçu? Böyle bir devlet hayatta bulamazsınız bak hele.
Devletin suçu ne? Okumuyorsan.
Pandemi,
Bu giderse tekrar anamızı verirler bizim.
Ben dört tane çocuk üniversite okuttum.
pandemide ne yardım etti abi?
Siz
Söylesene bana.
Niye okumuyorlar? Siz niye
bilmiyorsunuz ya.
Neyi bilmiyoruz abi?
okumuyorsunuz diye.
Zihniyetiniz var sizin arkadaşlar.
Hepsi, hepsi ayak bunlar.
Pandemi
Vallahi zihniyetiniz var.
Zihniyet alakası.
Her birinizin bak hele siz açlık susuzluk görmediğiniz için böyle konuşuyorsunuz.
Ben kendim için konuşmuyorum.
niye görmedik abi ya?
Ben Kılıçdaroğlu'nun genel müdür olduğu zamanı biliyor musun?
Görmediniz. Ne diyorsunuz ya? Bu adamı da karalıyorsanız yuh size ya.
Bak bak. S S K döneminde Kılıçdaroğlu'nun genel müdür olduğu dönemi hatırlar mısın sen?
Ayıp ya.
Ee?
Ayıp ya.
Sen hatırla. Sana hayat bedava.
Ya bak ben bin dokuz yüz seksen bir dakika ben
Sen beleş arıyorsun. Sen beleş arıyorsun. Yok. Çalışacaksın.
bak bak bana bak bana.
Hurda piyasasında adam arıyorlar. Doğru oraya.
Ben bin dokuz yüz seksen on iki Eylül darbesinin askeriyim ben.
Doğru. yedi milyar lira maaşa adam arıyorlar.
Bu devlet kaç sefer darbe gördü?
Tamam mı?
Pandemiden dolayı sıkıntı yaşamadık.
yedi milyar liraya adam arıyorlar. Doğru oraya.
Darbe oldu, yirmi sekiz Şubat oldu.
Bedava
Ne diyorsunuz ya?
Ben de devlet personeliyim. Ben kendim için konuşmuyorum.
En düşük memur dört milyardan maaş almıyor ya. Herkes alıyor ya. Ben emekliyim alıyorum ya. Sen ne diyorsun sen ya?
Ben emekli miyim?
Ya bin tane fabrika çalışma işçi arıyorlar. İşçi bulamıyorlar ya. Ya siz nasıl bir Türkiye gördünüz?
Şimdi ne istiyor? Şimdi bir dakika.
Aç kaldınız aç.
Bir dakika.
Sus kaldınız, çöp kaldınız.
Sen ne emeklisin?
Ben S S K emeklisiyim ya.
Nerede çalışıyorsun?
Ben ya ben Ya sana ne nerede çalıştım?
Nerede çalışıyorsun bana söyle. Bana onu söyle. Sen makarnayı biraz bol bulsun.
Ne makarnası ya? Kime makarna vermiş ya?
Her şey.
Ben eşek gibi çalıştım, para kazandım.
Tabela açamıyorum, tabela açamıyorum.
Kim demiş?
Ben, ben tabela açamıyorum. Ben bir Kürt çocuğun tabela açamıyorum. Niye tabelası? Açamıyorum. Ne? Hangi
tabela? Pandemide ne verdin sen?
Para verdi. Ben şimdi işsizim. İşsizlik maaşını pandemide verdiği paradan kesmiş.
Ya ne diyorsun sen ya?
Evet, yemin ediyorum.
ya Doğru konuşun Allah aşkına.
Yemin ediyorum ya. ya. Pandemide benim devlet bana on günlük para işsizlik maaşına kesilmiş.
Abla bak ben çalışıyorum, asgari yetmiyor. Önceden önceden bir, bir ailede bir kişi çalışıyordu, altı kişiye bakıyordu.
Ya gel gel gel, gel konuş sen konuş.
Bize oku diyorlar, nasıl okuyacağız sen? Asgari ücret kime yetiyor? Asgari ücret kimseye yetmiyor asgari ücret. Bize oku diyorsa bize o parayı verecek, biz de okuyacağız.
Şu an Erdoğan duydu.
Hayır hayır.
Cebinde kaç parası var?
Hayır, Atatürk zamanında böyle miydi? Böyle değildi. Evet. Elimdeki telefona bak. Elimdeki telefonla benim gelirimin ne alakası var?
Aslında şey, eczaneye ilaç almaya yüz kırk lira P C R testi şeyi çıkıyor. İlacı alamıyorsun. Önce o faturayı ödeyeceksin, sonra onu yapacaksın. Bak, yani ülke bak git şuralara dolaş, bak Çayocak'tan dolaş, tamam dolaş. Buradaki dayı konuşuyor. Bir geliri var bir şey. Ya bitik ya, insanlar yok. on lira on beş lira parada ceplerinde para orada çöp parası. Burada hoca yardım gönderiyor İdlib'e. Burada dua ediyor. Ya sen benim vergimle millete yardım ediyorsun. Senin burada insan da aç, değil mi?
İtalya'dan çıkıyor. İtalyanlar gidiyor, alıyor, götürüyor kütle halinde. İtalya'da işliyor, dünya ünlü İtalyan mermeri diye piyasaya sürüyor. Dünyanın en iyi fındığı bizde, iki, ikinci kalite fındığı bizde, fıstığı bizde. Dünyanın en ünlü çikolata firmaları buradan alıyor fındığı, fıstığı.
Eskiden pamuk bizdeydi.
Gö- götürüyor, evet götürüyor oraya, işliyor adam, dünyaya en iyi çikolata diye satıyor.
Yani yarıya yakın asgari ücret eğer iki bin sekiz yüz yirmi liraya bu ülkede geçinilebiliyorsa her şey iyidir demektir arkadaşlar. Bitti. Öyle beş bin lira alıyorum, on bin lira alıyorum.
Sadece, Sadece
Kim geçinebiliyor?
yoksulluk, yoksulluk sınırı bile on bin lira olmuş.
Sadece biz He, Sadece biz tarımla
ailede. açlık sınırı üç bin liranın üzerinde. söylemiyoruz.
Asgari ücretle bir geçinebilen bir insan
Kimse geçinemez. Tek başına bile geçinemez.
Sadece tarım ve şu anda üç tarafımız denizlerle çevrili. Akdeniz, Ege, Karadeniz değil mi? Ü- üç tarafımız denizlerle çevrili. Sadece biz Norveç gibi Norveç gibi balık balık üretimi yapsak, sadece dünyaya satsak yine biz bu durumda olmayız yani.
Türkiye'de kesinlikle geçinmek çok zor çünkü asgari ücret zaten iki bin sekiz yüz T L. Vergiler oldukça yüksek. Hiçbir şekilde geçinemiyoruz.
Maalesef.
Yani son özellikle pandemiyle birlikte herkesin şu an cebi yanıyor yani. <laughs> Maalesef ekonomide sıkıntı yaşıyoruz.
Yani ticaret yapıyorum. Zar zor. Harfiyat işiyle ilgileniyorum. Parça dolarla geliyor. Motor parçaları hep dolarla geliyor. Yağ dolarla satılıyor. Hortumlar dolarla satılıyor. Biz T L ile çalışıyoruz. Karşılamıyor bir şekilde. Bizim para birimimiz aslında dolar olması lazım Türkiye'de. Bence olması da iyi olur.
Yani zor kanat. Mutlu, <laughs> mutlu olma imkanımız var mı?
İşsizim şu an. Yani iş arıyorum. Ya ülkede geçim sıkıntısı var. Yani genç olarak hiçbir e, gelecek görmüyoruz.
Geçinmek mümkün değil. Bu şartlarda geçinmek mümkün değil.
Videomuzun sonuna geldik. Aşağıdan beğenmeyi, kırmızı butondan abone olmayı ve yanındaki çandan bildirimlerimizi açmayı unutmayın.